ABD İran'ı öne sürerek büyük savaş gemilerini, büyük bir filoyu bölgeye gönderdi. Şu anda Umman'da olduğu söyleniyor. Buna artı olarak da gündemde bir İran-Amerika tiyatrosu, bir tehdit tiyatrosu icat edildi diyebiliriz. Çünkü sürekli karşılıklı videolar, fotoğraflar yayınlanıyor.
Evet.
Amerika tarafından uçak gemisinden savaş jetlerinin fotoğrafları yayınlanıyor. İran tehdit videoları yayınlıyor hava savunma sistemleriyle. İlginç bir algı operasyonu yürütülüyor geliyor bana. Daha önceden Amerika'nın İran'a saldırma olasılığını değerlendirmiştik birkaç kere. Bu olasılığın düşük olduğunu, olursa bile İran'ı korumak için olduğunu söylemiştik. Peki neden uçak gemisilerini oraya gönderdi? Böyle bir şeye ihtiyaç var mıydı? Arkasında sadece İran yok. Başka ne olabilir? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Buyurun hocam.
Evet, birkaç açıdan ben değerlendirmek istiyorum Yusuf Bey. Siz değerlendireceğim konunun bir tanesini söylediniz. İran'ı korumak.
Hı hı.
Şimdi evet, burada İran o gösterileri, yürüyüşleri konuşurken Amerika tarafından yapılan açıklamalar İran halkını rejim etrafında konsolide etti.
Hı hı.
Rejimi korumaya dönük bir refleks gösterdi.
Evet.
Çünkü ne olursa olsun biz Türkiye'de yaşıyoruz. Dışarıdan bir tehdit algıladığımızda evet bizde vatancılık, milliyetçilik ya da ulus devlet anlayışı yok. Bunlar gayri İslam ama buralar İslam bir toprak, İslam bir belde olmasıyla buradaki bir kenetlenme olur ve dışarıdan gelecek bir yabancı tehlikeye karşı, düşmana karşı bir kenetlenme olabilir.
Hı hı.
Muhalefetiyle olur, İslamcısıyla olur. Bu hakikat, bu gerçek, bu fıtrattan gelen bir şeydir.
Evet.
Bunu kimse bir şey yapamaz. Aynı şekilde İran'a baktığımız zaman da orada Amerika'nın savaş gemilerini, işte uçaklarını göndermesi, askeri bir operasyon yaptı, yapılacak, şu olacak, bu olacak, bugün olacak, gece olacak, gündüz olacak söylemler İran rejimini korumaya dönük bir hamle olarak da değerlendirmek lazım.
Evet.
Çünkü niye? Dediğimiz gibi yabancı bir tehdit karşısında İran halkının rejim etrafında konsolide olması amaçlanıyor.
Hı hı.
Çünkü Amerika hiçbir zaman için evet bazı yöneticilerin yapmış olduğu eylemleri tasvip etmeyebilir ama rejimin korunmasına Amerika her zaman için önem vermiştir ki İran'daki rejim Amerika'yı rahatsız etmiyor. Bilakis Amerika'nın çıkarları, menfaatleri çerçevesinde Amerika'nın işine gelen bir rejimden bahsediyoruz ki bunu biz Suriye'de gördük, Afganistan'da gördük, Yemen'de gördük ve Irak'ta gördük. İran olmasaydı ki İran'ın bir takım geçmişte Cumhurbaşkanları da bunları söyledi. Biz olmasaydık Amerika Afganistan'a, Yemen'e, Irak'a, Suriye'ye, şuraya buraya giremezdi dedi. Şimdi dolayısıyla bu bir. İkincisi İran meselesi. Evet bir takım videolar var. Hatta Uhud Savaşı'nı konu edinen videolar piyasaya İran tarafından sürüldü.
Evet.
Kılıç meselesi. Ali Hamenei miydi o değil mi? Ruhani lider Ali Hamenei'nin elinde kılıç var.
Hı hı.
Kılıcı çekilecek. Şimdi biz ilk turda burada SDG'yi değerlendirirken Şaran ve onun ordusu hakikaten orada SDG'yi alt etti. Bu bir gerçektir. Her ne kadar Amerikan planı da olsa orada savaşan, sahada olan oradaki mücahitler. Bu bir hakikat, bu bir gerçek.
Hı hı.
Şimdi ama aynı İran'a bakıyoruz. Birçok Müslüman katledilirken Gazze'de, Filistin'de Kılını dahi kıpırdatmadı. Ama kendisine yapılan bir saldırı karşısında birkaç hamlede bulundu.
Hı hı.
Dolayısıyla bu yöneticiler, bu tür devletler, peyk devletler diyoruz veya aparatlar, siz de söylediniz. Amerika ateşi kendi eliyle tutmak yerine maşa kullanıyor ve ülkedeki, bölgedeki maşaları bunlar az önce zikretmiş olduğumuz ülkeler.
Evet.
İkincisi, Çin açısından ve Avrupa açısından değerlendirmek lazım. Ben Çin biraz geniş bir zaman alacağı için Avrupa açısından şöyle bir sıkıntısı var. Amerika Hürmüz Boğazı'ndaki istikrarsızlık ya da ya da meydana gelebilecek bir savaş esnasında bir kaosta burada sadece Çin meselesi değil, Avrupa'yı da göz ardı etmemek lazım.
Hı hı.
Avrupa'da ham maddeye ihtiyacı var, elektronik bir takım malzemelere ihtiyaç var.
Hı hı.
Onun güzergahı da bu Hürmüz Boğazı'ndan geçiyor ve Avrupa'ya ulaşıyor. Buradaki istikrarsızlık, savaş ya da kaos oluşabilecek bir durumda burada Avrupa'nın aleyhine de bir durum söz konusu.
Evet.
Bunda
Büyük bir ticaret ağı var orada.
ağı var, ağı var.
Oradan geçiyor ve direkt olarak etkiliyor.
Evet, kesinlikle.
Herhangi bir hatta daha bu uçak gemilerinin geleceği haberi çıkınca İran hava sahasını bile kapatmak zorunda kalmıştı bir süre. Birçok Avrupa uçuşu ertelenmişti hatta. Bu bile ciddi bir etki oluşturuyor Avrupa'ya yönelik yani.
Aynen. Evet. Evet, çünkü Hürmüz'ün aslında stratejik bir önemi var. Çünkü çok stratejik bir öneme sahip bir yer. Üreticileri var biliyorsunuz, OPEC ülkeleri var.
Hı hı.
Üretmiş oldukları petrolün %20'si günlük ortalama 2014 verilerinden, 2024 verilerinden bahsediyorum. 20 milyon tanker petrol, varil petrol oradan geçiyor.
Var.
Ve bu da dünya küresel petrol piyasasının %20'sini ve aynı zamanda LNG dedikleri sıvılaştırılmış doğalgazda %20 oradan geçiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çok stratejik bir yerden bahsediyoruz.
Evet.
Umman Körfezi ile Basra Körfezi'nin arasında kalan bir yer Hürmüz Boğazı.
Hı hı.
Dolayısıyla çok önemli bir su kanalı orası ve tek deniz ticareti açısından Hürmüz Boğazı'nın geçiş noktası, su üzerinden yapılan, deniz yolu üzerinden yapılan petrol ve doğalgazın geçişli bir yer.
Hı hı.
Ve buradan zaten oradan petrolü çıkaran ülkelere ihracat eden, dışarıya ihracat eden ülkelerin oradaki şeyine baktığımız zaman, konumuna baktığımız zaman o petrol sadece Avrupa'ya da Çin'e gitmiyor mesela. Kuzey Amerika'ya giden petrol ve LNG var. Aynı zamanda Asya'ya giden, özellikle Çin bağlamında şimdi ben birazdan ele alıp değerlendireceğim. Ve başka bölgelere de gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla burada ve Avrupa'ya giden bir takım petrol söz konusu. Önemli ve stratejik bir yerden bahsediyoruz.
Hı hı.
Buradaki işte istikrarsızlık, meydana gelebilecek bir istikrarsızlıktan, bir kaostan ya da bir savaştan Avrupa'nın burada zarar görmesi ihtimaldir. Çünkü ham maddeye ihtiyacı var, sanayisi var.
Hı hı.
O ham maddenin geçiş güzergahının yollarından bir tanesi Hürmüz Boğazı. Şimdi bunları söyledikten sonra ikinci olarak ben Çin açısından olayları değerlendirmek istiyorum. Remzi abi de Allah razı olsun az önce Pentagon'un ulusal güvenlik stratejisinden bahsederken Çin merkezli olayı ele aldı. Evet, Amerika'nın bundan sonraki hamlelerini biz Çin merkezli olarak değerlendirmek mümkündür.
Hı hı.
Çünkü Asya Pasifik'teki Amerika'nın en büyük ticari rakibi kim dedik? Çin diyoruz. Yani burada birçok defa konuşuldu. Şimdi onun ben ayrıntısına girmek istemiyorum ama Çin'in şöyle bir özelliği var.
Evet.
Biliyorsunuz Amerika Venezuela petrollerine el koyduktan sonra buradaki en büyük darbeyi kime vurdu? Çin'e vurdu.
Çin'e vurdu.
Şimdi ikinci büyük darbe yine Çin. Çünkü Çin bir rakip Amerika açısından. Çin'in bu bölgede siyasi ya da ticari nüfuzunun olmasını Amerika istemiyor. Çünkü Çin'in özellikle Orta Doğu'da ve Kuzey Afrika'da büyük yatırımları var.
Evet.
Bu yatırımlar maddi açıdan büyük bir şekilde zarar görebilir. Orada ticari enerji şeylerinin ne diyelim ithalatı geçiş güzergahının Amerika tarafından kapatılması Çin'in Orta Doğu petrollerinden mahrumiyetini beraberinde getirecektir. Çünkü Çin petrolünün büyük bir bölümünü Orta Doğu'dan, özellikle İran'dan alıyor. Çin İran'ın büyük müşterilerinden bir tanesi.
Hı hı.
Çünkü evet sanayisi gelişmiş, teknolojisi gelişmiş ama ham maddeye ihtiyacı var. Ham madde, petrol ve doğalgazı nereden alacak? Orta Doğu'dan alıyor. O yüzden bir can simidi, hayati bir durum söz konusu Çin açısından.
Evet.
Ve Çin'i baskılamak, Çin'in enerji yollarını, tedarik yollarını kapatmak için böyle bir Hürmüz Boğazı'nda Amerika'nın oradaki istikrarsızlığı meydana getirmesi, savaş gemilerini oraya göndermesi de Çin'e dönük bir hamle olarak değerlendirmek mümkündür.
Hı hı.
Aynı şekilde Çin, dedim ya, petrol ihraç eden ülkeler var. İşte az önce OPEC ülkelerinden bahsettim. Eğer Hürmüz Boğazı'nda bir savaş, bir istikrarsızlık ya da kaos meydana geldiğinde aynı şekilde Çin mesela petrolün bir bölümünü de Arabistan'da alıyor. Petrol ihraç eden ülkeler buradaki savaştan, kaostan dolayı ellerindeki petrolü ihracat edemeyecek ve dolayısıyla Çin de ithalat edecek duruma gelemeyecektir.
Evet. Şöyle bir durum var aslında.
Buyurun.
İran'dan alıyor mesela. Büyük Çin'in en büyük petrol kaynaklarından biri, müşterilerinden biri.
Müşterisi evet Çin, doğrudur.
Şimdi İran üzerinde de ciddi bir aslında yaptırım söz konusu. Hem ticari anlamda hem de siyasi anlamda. Yani baktığımız zaman İran'ın da petrol satabileceği sayılı ülkelerden biri Çin.
Evet.
Aslında burada Amerika İran'a da bir baskı kurarak artık Çin'e benim kontrolüm altında petrol satıyorsun diyebilir.
Doğru.
Ama İran da şimdi hani şey çok garip ya, şimdi İran'a Suriye'de kullanabildi, Irak'ta kullanabildi, Afganistan'da kullanabildi. Çin konusunda mı kullanamıyor ki böyle bir uçak gemisi gitmesine gerek kaldı falan. Bunun da cevabı şu olabilir mi? İran'ın hayat memat meselesi aslında Çin'e petrol satabilmek.
Evet. Tabii ki ekonomisi açıdan doğru.
Bu yüzden biraz ayağını zorluyor, ayağını diretiyor olabilir mi?
Doğru.
Yoksa daha genel bir çerçeve mi vardır sizce?
Yok, o doğru aslında, o da söylediğiniz doğru.
Hı hı.
Hatta ben buraya notumu almışım. Şimdi siz söyleyince aklıma geldi. Allah razı olsun. Mesela 2021'de İran ile Çin arasında 25 yıllık bir işbirliği anlaşması gerçekleşti. Çok önemli.
Evet.
25 yıllık. Burada ticari anlaşmalar var, maddi yatırımlar var, petrol anlaşmaları falan var.
Hı hı.
Buradaki işte az önce o şey Hürmüz Boğazı'ndaki meydana gelebilecek bir kargaşa ya da istikrarsız kaos ya da savaş, bu anlaşmaya da Çin'in İran'a yapmış olduğu yatırıma da büyük bir darbe vuracaktır.
Hı hı. Evet. Aslında Amerika burada geçici olarak Hürmüz Boğazı'nı ya da Basra Körfezi'ni kapatmak değil de İran'dan talep ettiği şey tamam nükleer taleplerini falan onlar var ama asıl merkez sanki İran'ın Çin'e karşı kontrolü Amerika'ya vermesini istiyor İran'dan.
İran, evet. Onlar da var, evet doğru. Onlar ama işin merkezinde. Evet doğru.
Talep ettiği şey bu gibi geliyor bana.
Özellikle mesela İran, Venezuela, Rusya ve Çin'in dörtlü ittifakı vardı. Bunlar müttefik devletlerdi.
Evet.
Şimdi Venezuela ayağını Amerika bitirdi.
Hı hı.
Şimdi sıra ikinci ayak İran meselesi.
Hı hı.
Artık İran üzerine bir baskı meydana getirip ve Çin'le olan ilişkilerini darbe vurmak istiyor.
Evet. Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum var. Sadece İran açısından değerlendirmek değil. Burada notumu almışım mesela ben. Mesela Pakistan'ın Belucistan eyaletinde inşa edilen Gwadar Limanı var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama bugün bir araştırma yaptığımda Gwadar Limanı'nın yapılması var ki bu da Çin'in özellikle o Kuşak Yol Projesi'nin geçtiği bir limandan bahsediyoruz.
Evet.
Bu liman Hürmüz Boğazı'na çok yakın.
Hı hı.
Bakın Basra Körfezi Hürmüz Boğazı'na çok yakın. Ciddi anlamda yatırım yaptığı milyarlarca dolar buraya bu limanın inşası için Pakistan'ın Belucistan kentine yapılacak olan hatta inşaatı başlandı, başlanacak diye bir takım iddialar falan var, söylemler falan var.
Hı hı.
Ne kadar doğru olduğunu bilmiyoruz ama şimdi buradaki Hürmüz Boğazı'nın Amerika tarafından kontrol edilmesiyle beraber Çin ekstra bir de buradan bir darbe yiyecek.
Evet.
Belucistan'da inşa ettiği ya da işte edeceği bu Gwadar dediğimiz limandan büyük bir darbe yiyecek. Çünkü şöyle bir bu limanın şöyle bir özelliği var.
Hı hı.
Mesela Çin bir takım enerji hattı kullanıyor petrol ve doğalgaz yapmak için. Birincisi Malakka Boğazı, ikincisi Hürmüz Boğazı, üçüncüsü de burada not almışım Basra Körfezi. Bu üç yerden Çin petrol ve doğalgaz ihtiyacını karşılıyor. Rota burası.
Hı hı.
Şimdi eğer bu limanın yapılması gerçekleşirse şöyle bir Çin açısından bir lehte bir olay gerçekleşiyor. Diyor ki eğer Malakka Boğazı üzerinden eğer petrol ve doğalgazı getirmek istese 8100 mil olan mesafe bu Gwadar Limanı'nı kullanmasıyla birlikte 3400 mile inecek. Bakın çok önemli.
Evet.
Çünkü Çin hatta günlük olarak, gerçi 2026 verileri yok ama 2020-2022'de hatta günlük bu şeylerden, boğazlardan, Malakka Boğazı olsun, Aden Körfezi olsun ve Hürmüz Boğazı olsun. Burada günlük 10 milyon
Varil.
varil petrol tedarik ettiği söyleniyor ve yıllıkta 500 milyon petrol varile denk geliyor.
Hı hı.
O yüzden şey çok önemli. Çin'in gerçekten tabii iki katına çıkarıyor.
İki katına çıkartır neredeyse yani. Hı hı.
O limandan alternatif bir yol, deniz yolu dediğin bir rota var. Basra Körfezi, Hürmüz Boğazı, Hint Okyanusu, oradan Malakka Boğazı'ndan Güney Çin Denizi üzerinden Çin'e ulaşan bir rota var ve dediğin gibi bu uzun bir rota ve Amerika Birleşik Devletleri şimdi bu rotayı kontrol altına almak istiyor.
Evet. Malakka Boğazı'ndan. Aynen abi.
O alternatif bir güzergah oluşturmak istedi. O liman üzerinden İran'dan, Pakistan üzerinden Çin'e ulaşan bir güzergah.
Evet.
Karayolundan aslında.
Evet, tabii.
Evet.
Ama bu güzergahı da Amerika Birleşik Devletleri biliyorsunuz sabote ediyor ve
Evet.
Aynen.
Çin'in bu güzergahı oluşturmaması için de elinden gelen gayreti gösteriyor.
Bir de Belucistan bölgesi dediğimiz yer zaten Amerika'nın daha önce de Pakistan-Afganistan çatışmalarıyla beraber meşgul tuttuğu bir bölge.
Tabii ki orayı. Aynen, aynen.
<clears throat> Aslında gelecekte önümüzdeki günlerde bu Belucistan konumunda da farklı Amerikan stratejileri de görebiliriz yani görme ihtimalimiz var.
Aynen. Bizim yapmış olduğumuz ya da çıkarmış olduğumuz bir takım yorumlar vardı. Biliyorsun Belucistan, Pakistan Belucistan'ı var, İran Belucistan'ı var. Özellikle buradaki Belucistan'daki bir takım olayların arkasındaki devlet her ne kadar Pakistan ile İran, Pakistan ile işte Afganistan arasında bir takım meseleler olsa da asıl aktör yine Amerika var.
Evet. Evet. Evet.
Amerika burada hakikaten Belucistan meselesi bile ileride tekrar kaşınabilir ve yine Çin merkezli bakmak lazım.
Hı hı.
Çünkü dedi ki Amerika'nın bundan sonraki atacağı adımlar Ortaya koymuş olduğu siyaset Çin merkezli.
Kesinlikle.
Çin'in gerçekten boğazını sıkmak, çevrelemek ve baskılamak istiyor. Yapmış olduğu bütün hamleleri, adımları bu şekilde değerlendirmek lazım.
Hı
Yoksa tabii ki nükleer enerji meselesi vardır. Şu da şöyle bir durumu da aslında biz burada söylemek istiyoruz. Amerika bölgede, Orta Doğu bölgesinde sadece tek güç olarak Yahudi varlığını istiyor. Yahudi varlığını tehdit edebilecek, Yahudi varlığına karşı gelebilecek, onunla rekabet edebilecek hiçbir nükleer gücün olmasına izin vermez.
hı.
Böyle bir durum da söz konusu. Orada tabii ki hatta Trump'ın 4 maddelik bir anlaşması vardı. Basına düştü ama füze üretimine müsaade ediyoruz ama 300 kilometreyi geçmeyecek şartıyla.
Evet.
Kim 300 kilometreyi niye geçmesin? İsrail var çünkü. İsrail'i vurmayacak bir takım böyle sınırlandırılmış Trump maddeleri olarak birkaç gün önce basına yansıdı. Yani dolayısıyla bu Çin açısından büyük bir petrol alıcısıdır. Orta Doğu'nun en büyük petrol alıcılarından bir tanesi Çin'dir. Ve buradaki istikrarsızlık asla Çin'in işine gelmeyecektir. Sadece Hürmüz Boğazı değil, dediğim gibi Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'da ve başka yerlerde Çin'in ciddi anlamda büyük yatırımları vardır.
Hı hı.
Milyarlarca dolar ve buradaki kaos ya da hakim Amerika'nın burayı karışması, burayı baskı altına ve kontrol altına almasıyla Çin büyük bir darbe yiyecektir.
Hı hı.
Hatta şunu da ben söylemek istiyorum. Son sözlerim olsun Yusuf Bey. Hatta biz Rusya ve Ukrayna savaşını da Trump bitirirse buradaki amaç nedir? Amaç gerçekten Rusya'yı yanına çekmek ve Çin'in de tamamıyla bakın yalnızlaştırılması ve tecrit edilmesi, uluslararası toplumdan tecrit edilmesi ve baskılanması.
Evet. Yani Çin'in bütün petrol kaynaklarını kontrol altına almış oluyor böylece.
Tabii kurutacak yani. Çin'in tüm güzergahlarını, o enerji koridorlarını, <clears throat> tedarik ettiği o şeyleri, yol, su, kanallar olsun, körfezler olsun, denizler olsun orayı kurutmak isteyecektir.
Hı hı. Tabii burada şunu da belirtmekte fayda var. Amerika Çin'i tamamen petrolsüz, tamamen ticaretsiz bırakıp yok etmek istemiyor.
Yok tabii ki.
Sadece bütün ticaret alanları benim kontrolümde olsun ki ben istediğim baskıyı kurabileyim. Tek istediği şey bu aslında eklemek lazım.
Aynen, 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 çok doğru, çok doğru.
Allah razı olsun.
Allah senden razı olsun.